Çok erken attı gökkuşağını ya. Biraz daha patlatma yapsana dostum. Patlat patlat biraz daha güzel, neyse güzel, Allah bereket versin. Güzel. 5x aç buraya amına koyayım, güzel. Bir daha buraya aç. Bir daha buraya aç yapraktan. Aç buraya yaprak. Güzel. A buraya yaprak aç amına koyayım senin be. Nice, artık yaprak aç. Aç yaprağı amına koyayım. Lan Alex ananı sikeyim ya. 2 değil ya. Güzel. Güzel Ercüment. İyi kanka, iyi, güzel. Güzel. Güzel, nice. Oğlum nereye açtın senin ben? Amına koyayım senin ben, amına koyayım ya. Açsana yüzün yanına amına koyayım ya. Ananı sikim ya. Dünya ödeme vardı burada. Güzel. Nice. Bir tane daha gökkuşağı gelir mi?
Bokunu çıkarma.
Güzel. Nice amına koyayım. Ya oğlum yaprağı yanlış yere açıyorum. Bak buraya aç yaprak, buraya aç. Bak buralara bir yere yaprak aç. Böyle etrafına. Tencerenin etrafına yaprak açar mısın lütfen? Oh. Hadi bir gökkuşağı daha. Neyse Allah bereket versin.